Herkese merhabalar. Bugün sizlerle ksilofon hakkındaki kullanıcı yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Çocuğumuz için almıştık biz bu ksilofonu. Ee, Zuzu Baby'nin olanını e, eşim almış. Ee, içerisinde görmüş olduğunuz gibi e, B B A yokmuş e, ve üzerinde e, bebeğinizin, çocuğunuzun hangi becerilerini geliştirdiği hakkında birazcık bilgiler vermiş. Duyma, dokunma, görme, ince motor gelişimi ve zihinsel gelişimine faydalı olduğunu e, söylüyor. E, hep bu e, uzmanlar, çocuk uzmanları da bunun hakkında hep e, oyuncak önerilerinde e, söylüyorlardı, duyuyordum. O yüzden e, şu anda elimde olması bana mutluluk veriyor. Bu böyle bir şey. Ee, bunun tahta olanları da vardı. Ama eşim bunu tercih etmiş. Ee, şöyle bir çubuğu var. Çubuğu plastikten. Ee, tahta olanlarının biraz daha sağlam olabileceğini düşünüyorum. Hani, e, ama bu da fena değil. Ee, çıkardığı sesler görmüş olduğunuz gibi klasik bir ksilofon. Ee, böyle tutması için şöyle bunun kaybolmaması için böyle e, bir çentik yapmışlar oyuncağı. Kolayca tutması için şurada tutacağı var. Arkası da bu şekilde. Yani biz memnun kaldık. E, zaten şu anda bebeğim benim henüz çok küçük ama e, hani birlikte bu çıkardığı seslerden hoşuna, hoşuna gittiği için birlikte oyun oynayabiliyoruz. Tek başına vermemeye gayret ediyorum yaşı küçük olduğu için. E, oyuncak alırken de e, bu buralarda ibareler oluyor. Onlara hep dikkat etmeye çalışıyorum aslında. Ama bu benim hep çok özendiğim bir oyuncaktı. O yüzden şimdiden temin ettim. Bu iki yaş üzeri için e, güzel bir oyuncak. Ee, eğer siz de bu şekilde e, duyma, dokunma, e, görme, ince motor gelişimi ve zihinsel gelişim için iki yaş üzeri özellikle e, çocuklarınıza oyuncak arayışındaysanız bunu değerlendirebilirsiniz. Ksilofon gerçekten bebekleri, çocukları oyalayıcı güzel bir e, çalgı aleti e, ve sesi de çok güzel. E, öyle tırmalamıyor. E, Bu Zuzu Baby'nin malzemesi de güzel. Aslında hoşuma da gitti. Değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.